Daha petek dolanıyor şu.
Ulan bu yaralanmış mı? Yok.
Ya biz diyorsunuz.
Arı acından ölmüş.
Ha bu da gitmiyor ha.
<clears throat> Biz diyorsunuz yarın çok bak çok yiyor gidiyor.
Ha.
Al.
Al dayı. Emenler olsa hemen çarpıtak. Tamam yana o yere koy.
Dayı aynı yere gitti.
Ya.
Vallahi.
Abi yakın burada da.
Arı şurada var ya, şu bölgede.
Burada.
Ya üçü de aynı yere gitti.
Ya. Bulaşmış bu ya. Bu geçse ne olur?
Ha gelmiş buraya.
Hani.
Aha.
He işte o petek arıyor bu. Bu arı şeyin için geldi bak. Peteğe geldi bak. Peteğe konursak.
Şu yukarı doğru biraz gezmek lazım herhalde.
Yok yok dursun.
Beklek mi?
Acele etme.
Hı.
Lan arkadaş namaz oldu.
Topladı geldi herif, görüyor musun?
Emir Mustafa. Bir orada.
Ha, al al şunu al şunu al.
Bir de orada. İki.
Al. Şunu al şunu al al koydum şuraya al.
Şunu al şuna şuna. Şerbet var mı ondakine?
Var yeter.
Hiç ulan gideceği yok onun bile. Hasta mı ne canı?
Ölmüşmüş meğer saçlık.
Ölmüş değil ya.
Kanadı biraz şey gibi sanki.
Kanadından ondan sakat.
Yok daha o iyi etme ya.
Ben de götürdüğün şeyi yedine çabudan yıka da öyle götür. Kanadına bulaşıyor. Allah enler yıkan çabudan. Öyle olmaz. Arağından hoşan kalkamıyor. Kötü bir şey bile.
Yeri gelecek kar gelmiyor ya.
Geldi geldi be şişe onun dolandı gitti. Onu alıverseydi bir sefer o hemen emerdi. Şu ne oldu şimdi? Ha. Hani
Kalkacak o.
kalkamıyor.
Çok yedi herhalde.
Şey olmuş çok yemedi. Hasta olmuş. Ah.
Aldı mı?
Yok ya. Bu da almadı. Bu da uçamıyor. Şunda şerbet var ben bileyim çünkü. Bu da hayvanın kanadına bulaşıyor ya. Ondan oluyor. Şunları ben nereye koydu çabıdı? Bundan bunu yıkayacaksın yoksa. Hadi kanadını.